Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta böyle I P ile bir sunucuya giriyoruz. Ama geldim. Server S M P'yi seçelim. Bir de sonra kazmam kırıldı çünkü. Ha. Burada bir sürü köpek var, nedenini anlayamadım. Birine vursak muhtemelen hepsi birden saldıracak. Ben siz yokken biraz kasılmıştım. Böyle eşyalarım var. Çok güzel. Kazmamı attım. Artık bir taşa geçelim bence. Taşa bir geçelim. Taşa bir geçmek lazım. Hı. Crafting table yapalım şöyle. Hı. Bunların hepsini şöyle çabuk yapalım. Bak bunu yapmayalım. Şuraya gelelim. Üçünü koyalım. En sonra buradan iki tane daha koyup şöyle güzel mis gibi taş kazma yapalım. Sonra bir tane bal gibi balta çekeriz. Bal gibi balta. Şimdi ne yapalım? Şöyle geçelim şuradan. Muhtemelen burayı şu mor şeyler varsa korumaya almışlardır diyecektim. Almışlar. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, biraz kömür kazalım. Hilesiz yapacağım. Kesinlikle hilesiz yapacağım. Mesela arkadaşlar şimdi kesinlikle videoyu kesip X-ray açıp maden yapmayın. Niye öyle bir şey yapmıyorum? Ben de uydurmaya başladım. Neyse. Şu tavuğu bir öldüremedim yani. Ay açma. Oyunda yesek bir şey olmaz ama. Bulamıyorum sandım bir an. Nerede bu? Elinde elmas var. Elinde elmas var. Elmas! Bu gerçek mi? Bu gerçek mi? Oyuna bu kadar şanslı başlamak. Zombi buldum, elinde elmas vardı. Dünyanın en şanslı şeyini görmüş olabilirim. Arkadaşlar bu server bana ait değil. Hatta şöyle göstereyim. Game ya, mode yazdığımda böyle kırmızı oluyor. Yani benim herhangi bir O P'm yok. Yani E, tamamen şanstı. Tamamen. Video çekerken muhtemelen yani o kadar şaşırdım ama belli etmiyorum. Hayır.
Lan ya, ben niye
Bence çok şanslıyım ama biraz da sıkıntılı şans yani. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar.